Dondurma istiyoruz.
Kendime ayırdığım iki tane dondurmam vardı. Mina, benim dondurmamı mı aldın? Aa, bu dondurma kırılmış. Mina, nasıl yedin mi sen dondurmayı? Ne oldu? Ne istiyorsunuz? Bir şey mi istiyorsunuz bak?
Baba, dondurma istiyoruz.
Yok babacığım, ne dondurması ya? Ne demek?
Dondurma istiyoruz.
Aa, nasıl olacak? Şuraya koyayım bir dakika, sonra yiyeceğim ben bunu. Ben şimdi burada uyuyayım bari birazcık. Aa, dondurmaları almayın ha, tamam mı çocuklar? Tamam mı? Ulan benim dondurmalarım nerede? Nerede benim dondurmalarım? Mina, benim dondurmamı mı aldın? Getir onu buraya. Mina, getir onu buraya. Getir onu buraya, getir. Getirin götürün dondurmalarımı benim. Mina, ne oldu dondurmana? Aa, bu dondurma kırılmış. Mina, nasıl yedin mi sen dondurmayı? Ne istiyorsun babacığım? Böyle yiyebiliriz biz bunu. Böyle lütfen. Aşkım dur, ağlama. Benle paylaşmadın. Benim dondurmamı kaçırdınız, böyle oldu işte. Anladın mı beni? Kuydu bak, yenebiliyormuş. Ne güzel. Yere mi attın bu, kendi mi düştü? Ay, her tarafın batmış. <laughs> Ay, ne yapacağız babacığım? Babacığım dondurma. Ay, her tarafım dondurma oldu Mina. Anlat bakayım nasıl oldu?
Bunu tutuyordum böyle.
Sonra? Tutuyordun, ne oldu sonra? Düştü mü? Gel bacağımızı yıkayalım, olur mu? Hadi kalk. Hadi kalk, tamam babacığım, hadi kalk benim.